Evet arkadaşlar, bizim L park alanımız şu an değişti. Değiştiği için tekrar bir video çekerek size bu alanı tekrardan göstermek, tanıtmak istiyoruz. Öncelikle burada gördüğünüz geri dönüşüm kumbarası yazan bu eşya toplanan kumbaranı geçtikten sonra hemen park alanımız ileride. Biz burayı geçtikten sonra, şu çöp kovalarını geçtikten sonra sağ sinyal vererek sağ tarafa yavaşça içeriye doğru giriyoruz. Burada tamamen içeri girmeyeceğiz arkadaşlar. Nereye geleceğiz? Bakın şu çizgi araba konsolunun tam önüne alacağız. Şu an görüyorsunuz zaten. Şu şekilde konsolun önüne alacağız. Ve yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Yavaş yavaş ilerlerken sağda duran P yazılı dubayı omuz hizamıza alacağız. Hemen P yazılı dubayı şu şekilde omuz hizamıza aldık, durduk. Eğer buradaki duba yerinden çıkarsa veya alınırsa sınav esnasında yok olduğunu görürseniz heyecanlanmayın arkadaşlar. Hemen arkasında bir tane ağaç var. Bakın aynı hizada. Ağacı omuzuna alacaksın veya duba varsa dubayı omuzuna alacaksın. Sonrasında da geri vitese takıyoruz. Evet. Direksiyonumu gireceğin yöne, yani tam sağa doğru çeviriyorsun. Burada hafif bir logar kapağından kaynaklı eğim var arkadaşlar. Araba biraz öne kayabilir. Endişe etmeyin, korkmayın. Hiç önemli değil. Frenden ayağımızı çektikten sonra sol aynaya önce bakıyoruz. Yolun müsaitliğini kontrol ediyoruz. Şu an yol müsait. Sonra sağ aynamıza bakarak köşedeki dubayı aracın kurtarıp kurtarmadığına bakıyoruz. Şu an kurtardı, görüyoruz. Şimdi arabanın önüne bakıyoruz arkadaşlar. Direkt gayrimenkul yazısını tam önümüze alıyoruz. Gayrimenkul yazısını önümüze aldığımız zaman şuradaki gayrimenkul duruyoruz. Durduktan sonra sol aynadan şu sarı çizgiyle arabanın arasındaki mesafeye bakıyoruz. Sağ aynadan da yine şu şekilde göstereyim. Araba ile sarı çizgi arasındaki mesafeye bakıyoruz. İki tarafta da eşit mesafe kaldığına göre şu an duruşumuz doğru. Sonrasında direksiyonumuzu önce bir yarım, sonra bir tam çeviriyoruz. Yani tekerleklerimizi düzlüyoruz. Frenden ayağımızı kaldırıyoruz. Burada eğim olduğu için araba kendi kendine yavaş yavaş gidiyor. Ekstra ayağınızı kaldırmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Hemen ne kadar geri geleceğiz? Şimdi şu dubayı omuz hizamıza alacağız gene. Ortadaki dubayı omuz hizamıza alacağız. Eğer arkadaşlar ortadaki duba sınav esnasında gittiyse, yok olduysa hemen şu ağaca bakın. Hemen kenardan kafanızı çevirdiğinizde bu ağacı görüyorsanız, şu şekilde omuzunu alıyorsan şu an parkın bitti demektir. Şimdi parkın bitti diyorsun ve çıkış işlemi için hazırlığını yapıyorsun. Vitesimizi çıkış için 1'e alıyoruz.
Evet, sinyalimizi çıkacağımız yöne yani sağ tarafa veriyoruz. Sonrasında arkadaşlar şu ibreye bakın. Araba burada eğim olduğu için geri kaymıştı. İbre biraz hareketlendiği zaman, evet hareketlendi. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Sol taraftaki aynamız şu şekilde göstereyim. Dubayla aynı hizaya geldiği zaman şu şekilde aynı hizaya geldi bakın. Aynı hizaya geldiği zaman şöyle göstereyim buradan. Şimdi direksiyonumuzu tam sağa doğru çeviriyoruz. Evet. Yavaş yavaş çıkışımızı yapıyoruz. Yolu kontrol ettik. Şu an gelen yok. Yavaş yavaş hemen sağ tarafa ilk başladığımız noktaya geri geliyoruz. Evet. Geldikten sonra burada duruyoruz ve sınav komisyon hocalarını araç içerisine alıyoruz. Direksiyonumuzu tekrar 1,5 tur olacak şekilde çevirip sinyalimizi sola yapıyoruz. Sonra tekrar yol kontrolünü yapıyoruz. Gelen araç var mı? Gireceğimiz şerit boş ise debriyajdan ayağımızı kaldırmadan hafif bir gaz vererek tatlı bir gaz veriyoruz. Yavaş yavaş yolun içine yani kendi şeridimize doğru giriyoruz.